Herkese selamlar millet. Ben Hasan Montana. Temmuz ayında patlayacak altcoin'leri bu videoda söyleyeceğim. Bu videoyu beğenmeyi, paylaşmayı, yorum atmayı unutmayınız ve dostlarım bakın. İlk etapta Bitcoin dominans demişim. Bitcoin fiyatıyla başladım. Şu anki Bitcoin fiyatı dostlar 107.600 dolar seviyesinde ve hani 4 saatte tekrar bir yükseliş bence olacak gibi. Bakın benim şu 2 haftadır direncimi yokluyor. Burada yokladı, burada şuralarda bir yoklamaya çalıştı. Buralarda bir red yedi, tekrar bir onaylama durum oluyordu. Tekrar bir red yedi dostlar. Şimdi tekrar bir yoklayacak Bitcoin'in bu direnci dostlar 108.400 dolar seviyesini bir tekrar bir yoklayacak. Buradan umarım hani düşmez diyorum. Ve şimdi dostlar ilk etapta bahsedeceğim coinlerden bir tanesi Nil. Binance'te yeni listelendi. Bir de arkadaşlar bakın Binance'te yeni listelenen coinler artık çok büyük önem farz ediyor. Ve çünkü yeni boğada, mega boğada yeni coinlerle birlikte farklı bir dönem yaşayacağız. Eski coinleri zaten takır takır Binance delist ediyor, kaldırıyor. O yüzden piyasayı oldukça yakından takip edin. Çok yeni projeler çıkmış. Ben bile bazı yeni yeni görüyorum dostlarım. Beğendiğim projelerden mesela Nil var arkadaşlar. Nillion projesi. Şu an 29 cent fiyatı. 34 ve 40 cent orta vade anlamda bence güzel bir etki bırakabilir. Tabii ki de şunu söyleyeyim. Desteği dostlar bakın desteği de 28 40 olarak düşünebilirsiniz dostlar. Bu destekten aşağı salmazsa 34 ve 40 cent gelebilir. Onun dışında Huma projesi, bakın bu projeden dostlar bakın güzel etki gelebilir, yani çok güzel bir hype gelebilir. Bunu da açacağım şimdi. Bakın bunun fiyatı dostlar var ya 0.558'e gelebilir yani, haberiniz olsun yani. Huma projesi bence güzel. Huma nerede Huma? Huma Finance. Hemen şimdi bakın 59 bunda marketleri düşük hem de arkadaşlar Solana ağında yer alan bir DeFi projesi hem de Payment projesi de Binance'ın Alpha Spokling'de yer alıyor. Bu da arkadaşlar güzel etki görebilir. Onun dışında Kernel takibimde Kernel projesi. Ya bu güzel bir etki aldı, tekrar bir red yemiş, tekrar bir toparlanma 4 saatlik bir yakarsa sinyal bence arkadaşlar şunu söyleyeyim, bir %50 bundan alınabilir. Kernel'den. Kernel hani DAO projesinin arkadaşlar, Kernel DAO. Bu da hani bence güzel etki bırakabilir. Marketleri düşük zaten görüyorsunuz ve seyreltilmiş piyasaya bakın bu FDV'si 109 milyon dolar. Yani FDV yani 109 milyon dolara kadar arkadaşlar bir yükseliş gelebilir. Şu anki arzına bakaraktan yani 1 milyar arzı var zaten, çok da bir şey değil. Ionet projesi dostlar bakın bu projeden de Yükseliş bekleniyor. Bunun biraz daha zamanı var ama haberiniz olsun. Bu Ağustos'ta falan. Bu biraz Ağustos'ta falan hype'lanabilir. Haberiniz olsun. Yani bu Temmuz'un sonu Ağustos gibi bundan da bir hype görebiliriz. Onun dışında Bionet arkadaşlar bakın bu çok uzun zamandır bayağıdır bir hani çok uzun zaman değil, yıl başından beri düşüşlerde biraz arkadaşlar. Bunu da tekrar bir toparlanma sürecine girecek. Eğer ki dostlarım Bionet şunu söyleyeyim size, 5 sentin altına düşmezse bence bu 10 sentlere kadar yükseliş yapabilir. Haberiniz olsun. Onun dışında Gun projesi var. Bu da arkadaşlar tekrar bir kırmızı yakmış ya. Bunların çoğu bazı kırmızı yakmış. Yani bunlar tekrar bir akümülasyon sürecine girecek büyük ihtimal yani bazıları. O yüzden de hani bazı şeyleri tahminlerim şunu söyleyeyim sizlere, Ağustos ayında sarkabilir. Yani bunlar olabilir. Eigen projesi bir de var dostlar. Eigen de dostlar bunun biraz Eigen'in market değeri biraz yüksek. Eigen'in az bir şey, çok da yüksek yani çok da yüksek de değil. Biraz ortalarda o market değeri bakın 2 milyar dolarlık market değeri yapabilir. Bu da dostlar nereden baksak fiyatı bir 6 dolar 7 dolar seviyesine çıkartabilir. Haberiniz olsun. Bunları söylüyorum. Onun dışında dostlar bakın bu videonun açıklama kısmında Telegram sayfamızın linki var. Lütfen ama lütfen Hasan Montana Telegram sayfasına herkes katılsınlar. Ve de dostlar şunu söyleyeceğim. Bakın MXC borsası kullanmıyorsunuz da mutlaka MXC borsası kullanın. Neden mi? Çünkü bakın
Dostlar hepinizi buraya bekliyorum.
çünkü neden? Hemen şimdi söyleyeceğim sizlere. Bu borsanın kayıt olan kullanıcılara 20 dolar bonusu vardı. Bir de 5 Maxi token bonusu var dostlar. Nereden baksak bir 25 kaç dolar ediyor? Ben şimdi göstereceğim size. Yani 30-40 dolar arkadaşlar bu borsadan kayıt olarak bir de hacim yaparak kazanabiliyorsunuz. Bir de gem projeleri, paylaşacağımız gem projeleri bu borsada var. O yüzden mutlaka gelin. Mutlaka. Bir de vadeli hacim yapıyorsanız, vadeli işlem yapıyorsanız mutlaka arkadaşlar burayı kullanın. Çünkü işlem ücretleri bazı paritelerde sıfır. O yüzden diyorum. Bunları söylüyorum dostlar. MXC token'ın kendi coin dostlar yükselebilir. Bunun bu arada hype'lanacağını düşünüyorum. Yani bir 7 dolar falan olur bu. Zaten size 5 tane falan verecek. Eğer ki görevleri yaparsanız, hacmi, gerekli hacmi yaparsanız nereden baksanız 35 dolar 40 dolar para kazanabiliyorsunuz. Bunları söyleyebilirim. Başka bir şey demiyorum. Kendinize iyi bakın dostlar. Dediğim gibi Telegram sayfamıza mutlaka gelin, katılın. Hoşçakalın. Bay bay.